Geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün Zoka nasıl kullanılır? Zoka'yı kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi heykelleri, e, hangi heykellerin olması gerekiyor? Hangi üsse ne tür kahraman kullanmamız gerekiyor? Bunlara değineceğiz. Öncelikle ilk anlatmak istediğim konu heykeller arkadaşlar. Heykelleriniz Zoka kullanmaya uygun olmalı. Bunun için size gambot ve hasar heykeli gerek arkadaşlar. Sağlık heykeliyle işiniz yok. Zoka kullanan arkadaşımız her kimse sağlık heykeli kesinlikle kullanmasın. Ee, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane gambot heykelim var. beş tane de hasar heykelim var arkadaşlar. Benim hasarlarım tozlu. Operasyon yapmıştım. Ee, bu yüzden onlar tozlu. Hasar heykeli de, e, pardon gambot heykeli de e, gerekmedi. Çünkü Kimera üssüne saldırdım. Kimera üssünde de sol tarafta oldukça fazla gambot vardı. Şu görmüş olduğunuz tüplerden bayağı gambot geldiği için ben genelde arkadaşlar buraya sadece hasarı tozlayıp dalıyorum. Ee, evet, dediğim gibi asıl olan arkadaşlar heykeller. Heykel, heykeliniz yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Özellikle uzun mesafelerde gambotunuz yetersiz kalır ve telef olursunuz tabiri caizse. İkinci olarak zokanızı mutlaka maxlayın. Her eğer e, leveliniz düşükse her cephaneliği yükselttiğinizde mutlaka e, zokanızı maxlamanız gerekiyor arkadaşlar. Buna da değindikten sonra hemen şöyle ilk adım olarak kendimize bir yer bulalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar size ilk etapta adım adım gideceğim. Ee, zokaları sahile indirmenin e, ince ayrıntısına değineceğim. Öncelikle sahili gören taret olup olmadığına bakıyoruz. Bu operasyon ataklarında da aynısı geçerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sahili gören e, roket var. Diğer tarafta biraz daha rahat diğer taraf. O yüzden biz çıkışta çok fazla gambot kullanmamak için ne yapacağız? Kendimize uygun olan bölgeden, yani sağ taraftan çıkış yapacağız. Ee, ikinci olarak mayınlar arkadaşlar. Yol üzerinde hasar e, ve gambot heykeli kullandığınız, dolayısıyla sağlık heykeli kullanmadığınız için e, mayına basmanız halinde bütün zokalarınız ölecektir. Bu yüzden yol üzerinde mayınları mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Şu an biz şu roketin önünde toplanacağız. E, yolda dikkat etmemiz gereken şu görmüş olduğunuz yirmi üç level mayın var. Ve tabii şu ekranın altındaki toplu mayınlar var. Onlardan kurtulacağız.
Ama bizim şu an ilk anlatacağımız şey askerlerimizi sıralı bir şekilde e, rakip taretler görmeden ve toplu halde indirmenin yolunu göstermek arkadaşlar. Onun ince detayına değinmek daha doğrusu. Şimdi hemen saldır diyelim. İlk etapta arkadaşlar ve önemli olan e, şöyle fişeği gösterelim. Bakın arkadaşlar, şuna dikkat edin. Şöyle bir gemi, dikkat edin. Gemi karaya oturduğu zaman sonraki askeri indiriyorsunuz arkadaşlar. Gemi karaya oturmasıyla beraber sonraki askeri indirirseniz askerler toplu olarak e, yürümeye devam edeceklerdir. Eğer sıralı halde indirmezseniz, yani daha doğrusu gemiler dediğim şekilde indirmezseniz ne olur? Hemen onu gösterelim. Fişeği atıyoruz. Örneğin daha hızlı indirdik. Daha hızlı indirirseniz bakın sol taraf görüyorsunuz. Şimdi burada fişek atmaya kalksanız mecbur toplanmasını bekleyeceksiniz. Sıkıntı olacak. Ne oldu? Sıralı indirmek istiyorsanız, askerleriniz toplu hareket etsin istiyorsanız, yumak halinde tabiri caizse hareket etsin istiyorsanız, e, gemilerin indirirken az önce dediğim şeye dikkat edeceksiniz. Hemen tekrar edelim neye dikkat edeceğimizi. Saldır diyelim. Fişeği atalım arkadaşlar. Bakın gemi karaya oturmasıyla beraber oturdu. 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 Gördüğünüz gibi oturduğu zaman indirin arkadaşlar. Bakın nasıl toplu geldiler. Gördünüz. Hemen tekrar geri çekelim. Birinci adım bu arkadaşlar. Gemi karaya oturmasıyla beraber hemen ikinci gemiyi indiriyorsunuz. Ve askerleriniz toplu halde hareket ediyorlar. Bu birinci detayımız. Hemen tekrar saldır diyelim. Az önce de belirttiğim gibi ikinci detayımız arkadaşlar yol üzerindeki mayınlar. Önce nereye gideceğinizi, fişeği nereye atacağınızı mutlaka tespit etmeniz gerekiyor. Şimdi ben eğer fişeği şu yukarıdaki noktaya atarsam zokalar şu görmüş olduğunuz e, sol taraftaki şu an ekrana yansıyan mayınların üzerinden gideceklerdir. Şimdi fişeği öyle bir noktaya atacağız ki askerlerin e, hiçbir şeye basmamalarına dikkat edeceğiz. Şöyle indirelim askerlerimizi. Bakın şimdi arkadaşlar. Hemen sağ tarafa atıyorum fişeği. Gördüğünüz gibi Ve sisleri mümkün olduğu kadar ucuca atacaksınız ki çok yakın sisleri atarsanız arkadaşlar yukarıda e, gambot sorunu yaşarsınız. Bakın sağa doğru döndüler. Dolayısıyla mayınları da basmadılar. Hemen yukarıya bir fişek attık. Burada zokalar dönme ihtimaline karşı üçlü sis atacağım. Gördüğünüz gibi. Çünkü orada taretler vardı arkadaşlar ve fişeği e, atıyorsunuz. Daha sonra ön tarafa böcek atıp geride sizi rahatsız edecek taretleri şoklayarak tek atan şeylerden, tek atan taretlerden korkmanıza gerek yok. Sadece ne yaptık? Zokaları görecek sol taraftaki tek noktaya, yani alev silahı ve şok atarın olduğu noktaya tek şok atarak e, karşı taraftaki taretleri de böcekle oyalayarak burayı aldık. Şimdi ben arkadaşlar buraya çavuş almadım. Yani gerek duymadım. Çünkü hasarım bayağı tozlu. Ee, o yüzden gerek duymadım ama çavuşu da alırız. Şimdi bakın burada mesela e, burası arkadaşlar bütün taretler, yani çekirdek arka tarafta. Şöyle gösterelim karargahı. Karargah arka tarafta ve bütün taretler e, karargahın önüne doğru dizili. Şimdi mesela burası Bullet'e çok uygun. Hemen bu arada da Bullet saldırısını da görmüş oluruz. Hemen şöyle Bullet'imizi alalım. Ve nereye saldıracaktık bu arada? Biz buraya mı bakacaktık? Şurası mıydı? Bir bakacağım, pardon. Evet. Şimdi az önce ne dedik arkadaşlar? Sahili gören taretler var mı yok mu? İlk etapta onlara bakıyoruz. Sahili gören taretlerimiz yok. İkinci olarak yol üzerinde mayın var mı yok mu? Onlara bakıyoruz. Mayınlı askerlerimizi e, nerede toplayacağız? E, şu görmüş olduğunuz havanın önünde toplayacağız arkadaşlar. Fişeği de şu görmüş olduğunuz radarın hemen sol arka tarafına atacağımız için askerlerin gideceği yer bom topu ve şu görmüş olduğunuz topun tabiri caizse arasından gidecekler veya bunun soluna da kayan birlikler olacaktır. Hemen saldır diyoruz. İlk etapta arkadaşlar bizim yolumuz üzerindeki mayınlardan gambot yardımıyla kurtuluyoruz. Bakalım başka mayın da yok. Şurada bir tane bum mayını var. Bu mayını askerlerimizi pek fazla rahatsız etmiyor. Bakın fişeği attım arkadaşlar. Tekrar indirirken dikkat ediyoruz. Gemi sahile oturur oturmaz hemen ikinci sonraki daha doğrusu ee, gemiyi indiriyoruz. Bakın toplu halde geliyorlar. Dağınık gelmiyorlar.
Şimdi ilk etapta askerler sola doğru kaymasın diye fişeği biraz sağ tarafa doğru attım. Daha sonra sol tarafa atacağım arkadaşlar. Bulut'u karargaha yakın noktada şokladım. Yani şok atar ve roketlerin arasında şokladım. Burasını şoksuz alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sataşmaya açtım. Şok atmaya bile gerek kalmadı. Yani e, şimdi şöyle bir şey de var. Hemen ona da değinelim. Arkadaşlar biz ne kadar anlatırsak anlatalım, Zoka'yı e, doğru anlamda kullanabilmenin en önemli yolu el becerisidir. El becerisi de e, tabiri caizse yaparak, yani çalışarak oluyor arkadaşlar. Öyle kimse tabiri caizse anasının karnından doğduğu gibi zokacı doğmuyor. O yüzden sürekli bunları tekrar etmekte fayda var. Aksi halde sadece anlatarak bunu öğrenme şansımız yok. Mutlaka uygulamanız lazım. Saldırı yap, yaptığınız saldırıda askerleri kaybetmekten korkmayın. Patlamaktan korkmayın. Doğru bildiğinizi yapmaya çalışın. Yaptıkça kendi hatanızı görecek ve ona göre bir sonraki atağı şekillendireceksiniz. Mutlaka sürekli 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 deneyerek e, usta bir zokacı olabilirsiniz. Şimdi bir operasyon hata izleteyim size. Daha sonra videonun sonuna gelelim. Burada zaten konuya değindik. İlk olarak heykeller arkadaşlar, zokalık heykellerinizin olması lazım. Birlikleri indirmek çok önemli. Birlikleri doğru indirmeniz lazım. Toplu halde indirmeniz lazım. Fişeği atacağınız nokta çok önemli arkadaşlar. Yolda giderken zokaların dönmesini istemiyorsanız hemen onunla alakalı bir örnek vereyim. Hali hazırda aklımızdayken şöyle bir saldır diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Atıyorum ben <clears throat> ee, şu nasıl söyleyeyim? Burası da pek uygun değil aslında anlatmak istediğim şeye. Buradan bir çıkalım. Şöyle sert bir yer bulalım. Şurada Paşa diye bir rakibimiz gelmiş. Hemen ona bakalım. Hem ona da güzellik yapmış oluruz. Evet. Şimdi arkadaşlar benim toplanacağım nokta, atıyorum şu görmüş olduğunuz boom topunun şey normal topun arkası diyelim. Şimdi ben buraya bir saldır diyeceğim. Eğer zokaların oraya gitmesini istiyorsanız arkadaşlar, örneğin askerlerinizi sağ tarafa toplayıp şöyle hemen indirerek göstereyim.
Fişeği o noktaya atarsanız, bakın şimdi burada askerler sola doğru kayma yapacaklar, açılacaklar, görüyorsunuz. O yüzden fişeği atacağınız yer askerlerin gideceği e, çizgiyle aynı orantıda olması lazım. Tekrar saldıralım. Bir de arkadaşlar e, kesinlikle mayın temizliğini böcekle yapmıyoruz. Böcekle yaptığınız zaman rakip taretler uyanıyorlar. Mutlaka yaylım ve topçu atışıyla yapın. Bu da önemli bir detaydır. Eğer böcekle mayın temizlerseniz taretler de uyanırsa, şöyle söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz taretlerin, oraya da yaylım attım ama sorun değil. Şu görmüş olduğunuz taretlerin uyanması halinde e, sis açılır açılmaz size ateş edeceklerdir. E, aksi halde eğer onları uyandırmazsanız e, sis açıldığında roketler bir kafasını çevirir. Şöyle bir, bir saniye, bir buçuk saniye bekledikten sonra atış yaparlar. O da size şok atmak için, siz e, böcek atmak için zaman kazandırır. O yüzden kesinlikle sis kullanmıyoruz arkadaşlar. Hemen <clears throat> pardon, böcek kullanmıyoruz arkadaşlar. Sis nereden çıktı ya? Şöyle mayınları alalım. Şimdi soldan doğru askerlerimizi sıralı halde yine e, indiriyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, fişeği doğru noktaya attığınızda askerler ip gibi yukarıya kadar çıkacaklardır. Şunu biraz sağa doğru atacağım mayınlar için. Evet. Şöyle yol üzerinde tek bir tane mayın var. Bakın yukarıya kadar ip gibi askerlerimiz çıkacak. Tabii fişeği unutmuyoruz arkadaşlar. Sonuçta fişeğin bir süresi var. O sürenin asla geçmemesi lazım. Ne yapıyoruz? Hemen tekrar bir fişek atıyoruz. Bakın dönmeden etmeden askerlerimiz indi. Yani burada değinmek istediğim konu fişek arkadaşlar. Saldırıyı önemsemeyin. Burada değinmek istediğim şey kesinlikle fişek. Yani ne yapıyoruz? Fişeği doğru noktaya atıyoruz.
Ee, az önce yorumda da söylediğim gibi bunu da nasıl kavruyoruz arkadaşlar? Tecrübe ederek, yaparak, deneyerek. Bir deneyeceğiz, iki deneyeceğiz, üç deneyeceğiz, dört deneyeceğiz. En sonunda olacak. Ve son olarak şöyle operasyon atağını gösterelim sizlere. Kimera üstüne saldırmıştım. Ee, buraya bakın fişeği atıyorum. Tek sis. Daha az gambot kullanmak için mümkün olduğu kadar arkadaşlar sisleri ucuca atıyorsunuz. Ucuca attığınız zaman daha az sis kullanıyorsunuz. Örneğin ilk attığınız sisin e, gambot maliyeti üç ise ikincisi dört, dört, üçüncüsü beş. E, bu onuncusunda ne oluyor? on bir, on iki enerji oluyor. on beş enerji oluyor. O yüzden e, daha sonra gambot sorunu yaşamak istemiyorsanız sisleri ucu ucuna atmanız gerekiyor. Bakın burada ne yapıyoruz? Az önce ne dedik? Mayınlar dedik. Biz rahatsız edecek mayınlara ne yaptık? Yaylım attık. Bakın böcek atmadık arkadaşlar. Şimdi böcek atarsak sekiz, yaylım atarsak on e, gambot gidiyor. Buna rağmen biz ne yapıyoruz? Buraya yaylım atıyoruz. Taretler olduğu gibi duruyor. Hiç uyanmadılar. Şimdi burada az önce de dediğim konu arkadaşlar. Bakın askerleri nerede topladığıma dikkat edin. Şimdi şu, şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Yani şu kare gibi bir şey var burada. Onun hemen altında çekirdeğe doğru uzayan bir çizgi var. O çizginin hizasına dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar nereye geliyor? Şok atarın hemen arkasına geliyor. Yani zokalar bu çizgiyi sol tarafa doğru takip ettiğinizde şuradaki bu, e, bum topuna geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla orada topladık ki askerler dön dönerek gitsin istemedik. Orada topladığımız için fişeği de doğru noktaya attığımız için aynı çizgide arkadaşlar dikkat edin. Bakın askerler dönmüyor, direkt geliyor gördüğünüz gibi. Gördünüz, hiç kayma, sağa sola açılma gibi sorun yaşamadık. Daha sonra geriye çektik. Şimdi örneğin biz atıyorum şu görmüş olduğunuz e, beyaz çizginin olduğu yere askerlerimizi atsaydık, yani askerlerimizi orada toplayıp bulut şoklayacağımız yere fiş attığımız fişeği oraya aynı şekilde atsaydık, zokalar şöyle şuradaki yukarıdaki e, toplara doğru dönüş yapacaklardı. Açılacaklardı yani arkadaşlar. İp gibi gitmek istiyorsanız aynı paralelde zokaları tutmanız gerekiyor.
Burada elimde bir sürü gambot var. Gerek duymadım. O yüzden yani şok atmaya falan gerek duymadım. Sadece Simo'yu bir tık durdurayım diye bir tane şoka fişek attım. Yoksa normalde onunla işimiz yok. Bakın. Roketleri gördünüz. Bayağı bir beklediler. Böyle bir, bir buçuk saniye kadar bekledikten sonra ateş etmeye başladılar. Onlar ilk ateşi yaptığında zaten biz işin yüzde doksanını bitirmiştik. Bakın ikinci ateş yapana kadar gördünüz çekirdek. İkinci ateş bitmeden çekirdek indi. Yani burada taretleri böcekle uyandırmış olsaydınız ilk sis açıldığında roketler daha önce böcekleri ateşledikleri için direkt bulite sıkacaklardı. Sanırım ne demek istediğimizi anladık. Arkadaşlar bunlar ince detaylar. Bu detayları yerine getirip e, deneyerek, tecrübe ederek daha sağlam, daha iyi bir zokacı olabilirsiniz. Dilim döndüğünce ben bunu size anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Burada tabii e, ilk etapta Zoka'yı nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Daha sonra atıyorum. Şöyle göstereyim. Örneğin bu atak da bana ait. Şöyle durduralım. Ee, görüyorsunuz mesela bu sol tarafa e, saldıracaksınız. Hani mesela az önce anlattıklarımla e, buranın ne alakası var diyebilirsiniz. İşte Zoka kullanmayı öğrendikten sonra buliti nerede, asker fişeği nereye atacaksınız, askerleri topladıktan sonra ikinci fişek nereye gidecek gibi şeyleri öğrendiğiniz zaman işte o zaman buralar size çok kolay gelecek arkadaşlar. Ee, şöyle mesela hemen gösterelim fazla uzatmadan. Burada askerlerinizin ilk vurmasını istediğiniz taretleri yaralıyorsunuz. Ona göre bakın fişeği attığım yere bakın. Ya tabii ben biraz şey attım ama bu son noktaya da atabilirdim. Buradaki amacım e, şu anki fişeğin olduğu noktadan askerlerimin e, taretlere doğru dönmesini istedim. Yani daha ileri gitmelerini istemedim arkadaşlar. Aksi halde oraya fazladan bir sis kullanacaktım. Şimdi bakın eğer ben sona doğru atmış olsaydım zokalar ileri doğru gideceklerdi. Ne yaptık? İstediğimiz gibi götürdük bu zokaları. Bakın bir tık sağda olduğu için askerler az kalsın dönüyordu gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra tareti yani neyi nerede şoklayacağınız, e, ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan dediğim gibi askerleri indirmek, taretleri doğru noktaya götürmek, askerlerin duracağı pozisyonu belirlemek. Bunlar anlatmayla değil, kesinlikle tecrübe ederek olur arkadaşlar. Neyse burayı da fazla uzatmaya gerek yok. Biz burayı komple açtık, tertemiz hale getirdik.
Sanırım bütün detayları anlattım arkadaşlar. Gerisi size kalmış. Eğer bu konuyla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorum kısmına yazın. Ben mümkün olduğu kadar gelen bildirimleri cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Mutlaka ilk fırsatta anında dönüş yapıyorum. Yeter ki bildirim bana ulaşsın. Ee, kusurumuz olduysa affola diyelim. Arkadaşlar bu videoyu yapmaktaki amacım oyuna yeni başlamış arkadaşların ricasıdır. Lütfen e, başka yerlere konuyu çekmeyelim. Hani sen kimsin, kime ne öğretiyorsun gibi. Sonuçta hiçbirimiz bir yerden e, şey yapmadık. Anamızın karnında öğrenmedik. Anlatacaklarım bu kadar. Sanırım olabildiğinde anlatmışımdır. Atladığım bir konu olursa e, gerekirse yoruma da yazabilirim. Gerekirse yeni video da çekebilirim. Ama şu an hafızamda olanlar bunlar. Belki kaçırdığım bir iki detay varsa şu an için hatırlamıyorum. Bu vardır diye düşünüyorum. Her ne kadar sanmasam da. Son olarak dediğim gibi tecrübe edin arkadaşlar. Doğru heykelleri kulla koyun. Ee, ve Zoka sürekli çalışın, sürekli tecrübe edin. Deneyerek oluyor, denemeden asla olmuyor deyip videonun sonuna gelelim. Takip ettiğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup e, videolara beğeni atmayı unutmayalım. Desteğinize çok az, e, çok ihtiyacım var. E, bin aboneye de çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.